Bugün size TRUSTERS POWERLIFT altı yüz L L modelimizi tanıtacağım. L L Lowline anlamına gelir ve bu da onun özellikle alçak olduğu anlamına gelir. Ve böylece en önemli noktalara gelmiş bulunuyoruz. yetmiş beş milimetre sürüş yüksekliğiyle Lowline dünyanın en alçak motosiklet platformlarından biridir. Yine de yüz on santimetre kaldırma yüksekliğine ve altı yüz kilo taşıma kapasitesine sahiptir. Ünite iki yüz otuz volt gerektirir ve üç metre uzunluğunda bir hortuma sahiptir. Bu hortum isteğe bağlı olarak daha da uzatılabilir. on beş saniyelik kaldırma süresiyle Lowline bu alanda da dünyanın en hızlı platformlarından biridir. Sürüş rampası kaldırma sırasında otomatik olarak içeri çekilir. Güvenli ve hızlı bir kaldırma işlemi için iki adet çift silindir görev yapar. Ayrıca Lowline'ın platformunda indirilebilen bir kapak bulunmaktadır. Diğer öne çıkan özellikler arasında tekerlek boyutuna göre ayarlanabilen tekerlek tutucu, kaydırılabilir güvenlik halkaları, baklavalı sak ve iki yüz yirmi santimetre uzunluğunda bir kaldırma masası yer alıyor. Ayrıca opsiyonel olarak sunulan saklama tepsisini, makaslı kaldırıcıyı ve yüz yirmi milimetreye kadar genişliğe sahip lastikler için salıncağı öneriyoruz. Düşük rampa yüksekliği özellikle ağır ve büyük motosikletleri platforma zahmetsizce itmek istediğinde sana gerçekten büyük bir kolaylık ve avantaj sağlar. Yani her türlü iki tekerlekli aracı, örneğin motosikletleri, skuterleri veya bisikletleri güvenli bir şekilde ve kolayca kaldırmak istiyorsan POWERLIFT altı yüz L L tam olarak sana göre tasarlanmış ideal bir platformdur.